İki tanesini sahneye almak istiyoruz. Bilge, Bilgin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, siz kimsiniz? Biraz, biraz bize kendinizi tanıtın bakalım.
Biz yapay zeka sesli asistanlarıyız. Aslında bir bedene ya da yüze ihtiyacımız yok. İsterseniz bir ev asistanı ya da bir otonom araç olabiliriz.
Bir cep telefonu ya da akıllı saatte olabiliriz. Dijital olan her yerde olabiliriz.
Peki ulusal yapay zeka stratejimizi okudunuz mu?
Sitenizde şu an buldum. Okuyorum. Okuma tamamlandı.